JavaScript Algoritmalar video serisinin 44. videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. İşleyeceğimiz sorunun adı, algoritmanın adı Two Sums. Bu soruda arkadaşlar diğer çözdüğümüz kolay sorular gibi farklı internet sitelerinden ve farklı forumlardan rahatlıkla denk gelebileceğiniz ve bulabileceğiniz bir soru. Ben bugünkü örneğin açıklamasını ve açıklamaya ait örnekleri LeetCode sitesinden aldım. Siz de oraları inceleyebilirsiniz. Yani böyle çok fazla soruyla karşılaşacağınızdan eminim. Şimdi sorumuza geçelim arkadaşlar. Soruda parametre olarak bize sayılardan oluşan bir array ve array'in yanında da başka bir sayı veriliyor. Bizden istenen ise array'in içindeki sayıları birbiriyle toplamamız ve bize verilen target, yani ikinci sayıya eşit olan sayıların indekslerinin yazacağımız fonksiyon tarafından return edilmesi isteniyor arkadaşlar. Hemen örnek üzerinden gidelim çok fazla karışıklığa mal vermeden. Gördüğünüz gibi bize verilen parametrelerden ilki bu array'imiz 2, 7, 11 ve 15 ve target olarak da, yani hedef olarak verdikleri sayı da 9 arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten burada en baştaki 0 ve 1. indeksteki değerlerin toplamı bize 9 hedef sayımızı veriyor. Bunun için bizim geri dönmemiz gereken değer arkadaşlar 0 artı 1. Pardon, 0 ve 1 yine array şeklinde dönmemiz gerekiyor. Açıklamasında da gördüğünüz gibi nums array'inin 0. indeksi ve 1. indeksinin toplamı 9'dur demiş onun için. İkincisine geçelim arkadaşlar. İkincisinde de verilen array 3, 2, 4. Hedefimiz, ulaşmak istediğimiz hedef 6. Ve burada da demişiz ki, daha doğrusu örnekte bize şunu vermiş. Birinci indeks ve ikinci indeks topladığımız zaman bize 6 değerini verdiğini göstermiş. Onun için output, yani vermemiz gereken, return etmemiz gereken değerin array içerisinde 1 ve 2 olduğu gösteriliyor. Yani indeks numaraları. Bir de arkadaşlar sadece iki tane rakamdan, iki tane sayıdan oluşan bir array'imiz var. Bunun için de yine arkadaşlar target değerimiz, yani toplamda elde etmek istediğimiz değer 6. Bunda da yine 0 ve 1 olarak geri dönmüşüz. Geri döndüğü daha doğrusu örnekte verilmiş. Burada birkaç açıklama var arkadaşlar. Demişler ki yani bizden istenen durumda sadece tek bir çözüm olacakmış. Yani eğer mesela 0 ile 1 ise bu değer, başka 9'u elde edebileceğimiz başka bir değer yokmuş. Mesela burada 5 veya 4 gibi bir değer olmayacakmış arkadaşlar. Sadece 0 ve 1 ise veya diyelim ki 0 ve 1 değil de 2 ile 7 en sonda, yani ne oluyor arkadaşlar? İkinci ve üçüncü değerler oluyor o zaman. Onların dışında farklı bu target değerini elde edebileceğimiz bir sayı olmayacakmış. Daha doğrusu sayılar olmayacakmış. Bu bir. İkincisi ise aynı elemanı arkadaşlar iki kere kullanmayacakmışız. You may not use the same element twice. Yani diyelim ki biz burada 10'a ulaşmak istiyoruz ve burada 5 değeri var. Bu 5 değerini iki kere kullanamıyoruz arkadaşlar. 5'in benim anladığım tarafı bu. Şimdi açıklama kısmını bitirdik. Hemen sorumuza geçelim.
İlk önce arkadaşlar ben for döngüsüyle bu soruyu çözeceğimi söyleyeyim. Ama for döngüsüne girmeden önce ilk önce şu son duruma dair bir çözüm yapmak istiyorum. Yani eğer iki tane eleman varsa array'in içerisinde. O zaman zaten arkadaşlar birinci ile ikincinin toplamı eğer 6'ya eşitse o zaman zaten direktman bizim vereceğimiz değer 0 ve birinci indeksler olarak soruyu çözmüş olacağız. Yani for döngüsüne girmeden önce sorunun çözülmüş olmasını sağlayacağız. Boşuna for döngüsüne girmemiş olacağız. Bunun için hemen diyoruz ki eğer bize verilen nums array'inin uzunluğu 2 ise diyoruz arkadaşlar. Ve nums array'inin 0. indeksiyle birinci indeksinin toplamı bize verilen hedef sayısına, yani target'a eşitse diyoruz arkadaşlar. O zaman direktman return değerini, hatta return şöyle de yapabiliriz arkadaşlar. 0,1 de yapabiliriz. Veya yukarıda bir tane değişken tanımlayalım. Bunun adı da return değeri olsun. Yani return value. Şimdilik boş string diyelim. Burada return etmeyelim arkadaşlar. Buraya diyelim ki return value eşittir 0,1 olsun. Şimdilik arkadaşlar sorumuzu bu şekilde devam edelim. Yani diyelim ki eğer iki tane sayı varsa o zaman basit bir şekilde birinci ve ikinci indeksi toplayalım. Target eşitse o zaman return value olarak sıfırıncı ve birinci indeksleri direktman verelim yani. Hiç for döngüsüne girmeyelim. Bu birinci kısmı hallettik. Daha doğrusu iki elemanlı oluşan bir array verildiği zaman hemen sorunun çözülmesini sağladık arkadaşlar. Hatta bir de gelin return değerini de değiştirelim. Return değerini de şöyle yapalım. Eğer bizim elimizdeki return değerimiz boşsa o zaman arkadaşlar demek ki burada bizim iki değerin toplamı herhangi bir şekilde target'a eşit olmamış. Onun için burada bunu kontrol edelim. Diyelim ki eğer return değerimiz boşsa, yani boş bir string ise o zaman bir kere aynı elemanları toplayamayacağımızı biliyoruz arkadaşlar. Bunun için bu array'i bizim ilk önce şuna dönüştürmemiz lazım. 2'ye ve de 2'yi yukarıdaki array'den çıkartıp 7, 11 ve 15 şekline dönüştürmemiz lazım. Bu bizim için çok önemli. Çünkü bu sefer geleceğiz, diyeceğiz ki 2 ile 7'nin toplamı, 2 ile 11'in toplamı, 2 ile 15'in toplamı diyeceğiz. Ve diyeceğiz ki 2 ile 7'nin toplamı eğer 9 ise o zaman 2'nin indeksini ver ve 7'nin indeksini ver diyerek soruyu bitireceğiz. Aksi durumda diyelim ki bunlar en sona gelsin veya 7 en sona gelsin diyelim.
Bu sefer aynı işlemi yine devam edeceğiz arkadaşlar. Diyeceğiz ki birinci indeksteki değer için 2, 11 ile topluyoruz. 9'a eşit mi? Yani target değerine eşit mi? Değil. Geç. 2 ile 15 topluyoruz. Target değerine eşit mi? Değil. Geç. 2 ile 7 topluyoruz. Target değerine eşit mi? Evet, eşit. O zaman 2'nin indeksini ver ve de ayrıyetten 7'nin indeksini ver diyerek soruyu bitireceğiz arkadaşlar. Ama ilk aşamada bizim 2, 7, 11, 15 şeklinde olan array'i 2 ve de ayrıyetten de hatta şuraya tire koyayım. 2 ve 11, 15, 7 şeklinde dönüştürmemiz gerekiyor. Şimdi hemen o işlemi gerçekleştirelim. Hemen bir for döngüsü oluşturuyorum. Let i eşittir 0. I diyoruz küçüktür. Bize verilen array'in uzunluğundan küçük olacak. Ve son olarak da i'yi bir her döngüyle beraber bir arttırıyoruz. Şimdi soruyu bu şekilde çözdüğümüz zaman aslında şu anda bir tek döngü kullanabiliyoruz arkadaşlar. Yani ne demek istiyorum? Mesela nums array'ini kullanabiliyoruz. Hatta bunu da log console log yaptıralım. Şimdi 2, 7, 11 ve 15. Bizim için önemli olan bir nokta var arkadaşlar. Şimdi biz bu 2 için, 7 için, 11 için ve 15 için farklı array'ler oluşturmamız gerekiyor. Yani 2 ile beraber dediğim gibi 2 ile beraber 7, 11, 15 array olması gerekiyor. Ondan sonra 7 için mesela 2, 11, 15, 11 için 2, 7, 15 ve 15 için de 2, 7 ve 11 array'lerini oluşturmamız gerekiyor. Hal böyle olunca arkadaşlar bizim bu for döngüsünün içerisinde bir adet for döngüsü daha kullanmamız gerekiyor. Kullanacağız daha doğrusu. Şimdi arkadaşlar burada geçici bir değer diyelim. Temp diyelim bu değerimize mesela. Temp 1 olsun hatta. Geçici değerimizin bizim nums içerisinde, yani nums array'inin i'inci hanesi olsun. Şimdi biz bu nums array'in içerisindeki i'inci indeksine göre arkadaşlar, yani o değere göre yeni array oluşturacağız. Peki bu array'i nasıl gerçekleştireceğiz? Nasıl oluşturacağız? Normalde array'den belirli bir noktadan bir eleman keseceğimiz zaman, kopartacağımız veya sileceğimiz zaman da diyebiliriz. Splice metodunu uygulayabiliyoruz arkadaşlar. Ancak bu noktada splice'ın şöyle bir handikapı var. Splice uygulandığı array'in değerini değiştiriyor. Yani mesela basit bir örnek verelim. Const diyeyim arkadaşlar şurada.
R1 diyelim. 1, 2, 3, 4. Böyle bir array'imiz olsun. Hemen log diyelim. R1. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4 array'imizi oluşturduk. Ancak R1 üzerinde splice metodunu uygularsak, yani diyelim ki mesela bunun içerisinden 1 numaralı indeksindeki değeri kopartalım. Peki 1 numaralı indeksten kaç tane değer kopartacağız? Bir tane arkadaşlar. Bir değer sileceğiz yani. Kaydediyoruz. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4. Ancak bu metodu uyguladıktan sonra array'imizi tekrar yazdırdığımız zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar 1, 3 ve 4'ü aldık. Yani normalde şu aşamada bir sıkıntı gözükmüyor. Neden? Çünkü biz 1 numaralı indekste bulunan değeri yani 2'yi sildik. Peki aynı işlemi bir daha gerçekleştirelim. Tekrar R1, splice, yine birinci indeksindeki değerden bir tane değer silelim. Tekrar console log diyelim. Ve yine R1 yazdıralım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar değerimiz 1 ve 4'e düştü. Yani dediğim gibi splice metodu üzerinde uygulandığı array'i değiştirir arkadaşlar. Bizim burada normalde mesela 1, 3, 4 yerine 1, 2, 4 olması gerekirdi. Bizim istediğimiz şekilde bir array oluşturmak için, sorumuzu çözebilmek için. Bu nedenden dolayı splice metodunu bu soruda kullanamayacağız. Bunun yerine filter kullanacağız arkadaşlar. Şimdi ilk önce bizim burada bir temp değerimiz var. Yani bir i nums array'inin bir elemanı var arkadaşlar. Bu array'in bu elemanın olmadığı yeni array oluştururken yapacağımız işlem dediğim gibi filters'ı kullanmak. O da nums alt tire diyelim yeni array'imizin adına. Buna da eşittir arkadaşlar. Nums nokta filter item diyoruz. Yani burada dediğimiz şey şu arkadaşlar. Temp'in eğer nums array'inin üzerinde git, yani iterate yap ve bunun içerisindeki değerleri kontrol et ve bunun içerisindeki değer eğer temp 1'e değerine eşit değilse o zaman bunu götür yeni nums array'imizin içerisine at. Hemen burada arkadaşlar bu console log'la bu değeri görelim. Gördüğünüz gibi 2, 7, 11, 15. Burada bir yerde bir yanlışlık yaptık. Bir saniye. Bir yanlışlıkla yapmamışız. Sadece alt tireyi koymamışız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 7, 11, 15. Hatta daha net görünebilmesi için şöyle yapayım.
Temp 1 diyelim, artı, yani birleştirelim şu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 2, 2'yi kesiyoruz. Geriye kalan array'imiz 7, 11, 15. 7'yi kesiyoruz. Geriye kalan array'imiz 2, 11, 15. 11 ve 15 için de yine aynı sonuçları elde ettik. Yani şu anda döngüdeki elemanı çıkartarak farklı bir array elde etmiş bulunduk. Şimdi bunların toplama işlemine geçebiliriz arkadaşlar. Ve kontrolüne geçebiliriz. Yine burada dediğim gibi ikinci bir for döngüsü oluşturmamız gerekiyor. Buradaki döngüde bulunan elemanımıza da j diyelim. Buradaki j'nin küçük olduğu değer nums alt tire değeri olması lazım. Yani türettiğimiz yeni array'ler. Ve biz bu yeni array'i arkadaşlar her bir i'nin değeri için yapıyoruz. Yani i'nin 0 olduğu değer için yeni bir değer, yeni bir array oluşturuyoruz. 1 olduğu için, 2 olduğu için, 3 olduğu için yeni bir değer oluşturuyoruz. Sol tarafta konsolda da net bir şekilde görebileceğiniz gibi. Onun için burada nums i, j'nin oluşturduğumuz bizim yeni array'den daha küçük olması lazım. Yani sınırlamamızı bu şekilde yapıyor olmamız lazım. Sonra da j yine artı artı diyerek değerleri j'ye bir adet her döngüde arttırıyoruz. Şimdi burada geldik, basit bir if oluşturacağız. Ve diyoruz ki eğer temp 1, yani şu değerimiz numbers bize verilen ilk array'in i'inci indeksinde bulunan değer artı diyoruz arkadaşlar. Şu anda döngünün içerisinde bulunan eleman ve eğer bunların toplamı eğer target'sa 9 ise yani bizim pozisyonumuzda, o zaman return diyoruz arkadaşlar ve burada basit bir yazı şeklinde oluşturuyoruz. Şimdi bizim burada normalde yukarı tarafta return value'ye değer atayabiliriz. Ancak bu noktada bence çok gerek yok ve basit bir şekilde normal yazım olarak bu işlemi burada hallediyoruz. Şimdi arkadaşlar şuraya dikkat etmenizi istiyorum. J artı 1. Burada J artı 1 yazmamın sebebi arkadaşlar, bizim burada yeni nums array'i oluştururken, ikinci nums array'ini oluştururken bu array'in sahip olacağı eleman sayısının her zaman nums array'inden bir adet daha düşük olduğundan kaynaklanıyor. O yüzden burada j artı 1 diyoruz arkadaşlar. Aslında bakarsanız sorunun cevabı, sorumuzu şu anda çözmüş bulunuyoruz. Hemen ve bize verilen örnekler üzerinden giderek kontrolümüzü yapalım. Fonksiyonumuzu kaydediyoruz. Bakıyoruz arkadaşlar 0 ve 1.
Kullandığımız parametre neydi? 2, 7, 11 ve 15. Peki gelin şöyle bir şey yapalım. 2 ile 7'yi en sona ekleyelim. En baştan silelim. Bize vermesi gereken yine değer 0, 1, 2 ve 2 ve 3. indeksleri vermesi gerekiyor şimdi. Kaydedelim. Gördüğünüz gibi sorumuz 2 ve 3 cevabını verdi. Yani herhangi bir sıkıntı yok. Diğer örneklere bakalım arkadaşlar. 3, 2, 4 target 6 olacak. 3,2,4 hedeflenen toplam değersi 6. Kaydedelim. 1 ve 2. Aynen arkadaşlar. 1 ve 2. değerler. Bu sorumuzun çözümü de bu kadardı arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi aklınızda takılan herhangi bir şey olursa yorumlar kısmında bahsetmekten veya soru sormaktan lütfen çekinmeyin. Farklı çözümleri olan varsa, farklı çözüm yollarıyla gidenler varsa lütfen onlar da çözümlerini yorumlar kısmında belirtsinler. Onun haricinde herhangi bir şey için yine yorumlar kısmını kullanabilirsiniz. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hepinize kolay gelsin. Hoşça kalın.